Şöyle bir tane tur alamadık ha. Göt. Sebebini sen çok iyi biliyorsun. Aleykümselam Fatih abim. İyi abi vallahi dükkana e, reklam kanalı geldi. Röportaj çekiyoruz. Görüşürüz abi.
Hallederiz.
Hallederiz. Halledilmeyecek hiçbir şey yok abi bizde. Temiz. Kökten çözüm. Hocam ben kamyoneti hem koltuğu teslim edeceğim, yatağı bazı teslim et, hepsini teslim edeceğim. Yapma, yazık edersin. Söyleyeyim de.